Evet arkadaşlar. Şimdi MEB'in son yayınlamış olduğu AYT sınavındaki integral sorularından bir tanesi. Yani dikkat etmemiz gerekiyor bu tür şeylere. Milli Eğitim yayınlamış. A bir gerçel sayı. Eksi 3'ten 5'e x bölü 5a eksi 2x dx 6'ya eşitse diyor. Eksi 3'ten 5'e sınırlar aynı değiştirmiş. A bölü 2x eksi 5a dx limitini integral sonucu kaçtır diye soruyor. Tabii biz burada integral falan almayacağız. <clears throat> Birbirine benzetmeye çalışıp bir işi görmeye çalışacağız. Şimdi buraya baktığım zaman payda benim için önemli. Burada 2x eksi 5a var. Burada 5a eksi 2x var. Yukarıyı 2x de elde etmek için yukarıyı eksi 2 ile çarpmak istiyorum. Eksi 2 ile çarpıp aşağıya yazıyorum. Eksi 3'ten 5'e eksi 3'ü aşağıya dağıtacağım. 2x bölü aşağıya dağıttığım zaman 2x eksi 5a dx olur. Eksi 2 ile çarptığımda eksi 12 olacak. Peki 2x eksi 5a var. O zaman burayı da eksi 5 ile çarpmak istiyorum. Eksi 5 ile her iki tarafını çarpacağım. Sınırlar değişmiyor zaten. Eksi 3'ten 5'e eksi 5a bölü 2x eksi 5a dx eşittir. Eksi 5 tane soru işareti. Şimdi ben bu x'leri taraf tarafa topladığımda gayet böyle yapalım. Taraf tarafa toplama işlemi yaptığımda 2x eksi 5a bölü 2x eksi 5a gelmiş olacak. Gördünüz mü burada? Burası 1 oldu. Yani şuna dönüştü. Eksi 3'ten 5'e 1 dx neye eşit oldu arkadaşlar? Eksi 12 eksi 5 tane soru işaretine eşit oldu. Burası da integrali 1'in integrali x. 5 eksi eksi 3'ten 8. 8 eşittir. Eksi 12 eksi 5 tane soru işareti. Eksi 12 karşıya attık. 20 eşittir. Eksi 5 tane soru işareti. Buradan da soru işareti eşittir. Eksi 4'tür diyeceğiz. Cevabımız çıkmış olacak.